Bloxburg'da yapmanızı önerdiğim şeyler. 1. Para kazanmaya çalışıyorsanız ya bahçe işleriyle ya da sadece bir tane işte devam etmenizi öneririm. Çünkü promotion alırsanız daha fazla para kazanıyorsunuz ve böylece daha çok para yapabilirsiniz. Ayrıca istatistiklerinizi en düşüğe düşene kadar ya da istediğiniz süreye kadar, ki ben en düşüğe inene kadar tercih ederim. Ki yani oyunu çok başladığımda olmadı ve çok güzel para kazanıyorum. Bahçelik seviyenizi geliştirmeniz için ilk önce ceviz, daha doğrusu <coughs> palmiye ağacından Hindistan cevizi toplamanızı öneririm. Galiba öyle bir şeydi. Ve üçüncü olarak mesleklerinizi hızlı yapmaya çalışın. Ayrıca yemek yiyecekseniz paranızı önemsemeyin ve gidip kendinize bir tane snack alın. Yani en son yemek kategorisinden en sondan alt taraf. Oradaki yemeği ben yiyorum genellikle. Ayrıca açlığımızı da güzel dolduruyor. Spor yapıyorsanız size öneririm çünkü kazancınızı arttırıyor. Yani ben de yakın zamanda başladım. Ve bahçe işleriyle de uğraşıyorum şu anda. Güzel para kaldırılabiliyor yani bahçecilik ve pizzacılıktan. Ben size pizza yapmanızı tercih ederim eğer iş seçecekseniz. Çünkü elinizi hızlıca alıştırabilirseniz gerisi zaten geliyor. Tabii eliniz çabuk olursa daha iyi para yapabilirsiniz. Mesela 8 dakikada 1000 para yaptım.
Ve paralarınızı bitkilere harcayın. Çünkü yani yer para kazanabilecek bitkiler olarak harcayın yani. Örnek olarak yeni başladıysanız bitkiciliğe biraz Hindistan cevizi ağacı dikin. Ardından onları satmayın. Onlardan toplayın onları. Harvest diye bir tane şey çıkacak. Ona basın. Böylece daha hızlı para yapabilirsiniz. Ancak onların büyümesi biraz sürüyor. Ayrıca işten evinize gidecekseniz hemen şöyle go to house diyebilirsiniz. Size Bloxburg'da önereceğim şeyler bunlardı. Ayrıca birinci olarak evinizde kullanmadığınız fazladan eşyaları silin. Bu size para sağlayacaktır. Daha fazla böylece para kazanabilirsiniz. Ardından şuradaki yolları silin eğer başladıysanız ve şuradaki bitkiyi. İstiyorsanız bu ağacı da silebilirsiniz ama ben silmek istemedim o ağacı. <coughs> Bir arkadaşlarınızla oynamıyorsanız, sandalyeleri silin. Benim birkaç tane arkadaşım oynuyor diye silmedim. Bir tane sandalyeyi. Şu banyo halısını silmenizi öneririm. Ayrıca salondaki buradaki dolabı da silin. Yatak odasında şurada bir tane boşluk olmasını öneririm size. Çünkü sadece burayı da kullanabilirsiniz. Şuradan kitap alacaksanız alıyorsunuz. Oturuyorsunuz. Ondan sonra şöyle size önereceğim şey kitap alıp o koltukta oturmanız. Bu sizin enerjinizi ve eğlencenizi yükseltecektir. Size söylemek istediğim şeyler bunlardı. Kendinize iyi bakın. Güle güle.